Otomobilin aksamlarını yenileyen ve farklı alternatifler sunan bir otomodifiye işletmesine çeviriyoruz şimdi kameralarımızı.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün size İstanbul Dikilitaş'tan sesleniyoruz. Çok özel bir firmanın konuğu olduk. Otomüzik ve multimedya sistemlerinin montaj uygulamalarını lüks araçlarda uygulamayı başarıyla tamamlamış çok özel bir firmanın konuğuyuz şu anda. Yanımızda firmamızın sahibi Sayın Kevork Bayraktaryan Bey var. Merhaba Kevork Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Kevork Bey, biraz bize kendinizden ve firmanızdan bahsedebilir misiniz?
Ee, tabii ki. Ee, bin dokuz yüz doksan bir yılında bu sektöre adım attım. Ee, öncesinde elektronik geçmişim vardı ve otomobil üzerinde elektroniği nereye kadar getirebiliriz diye düşündük. Bugünkü durumumuza geldik. Otomobillerde çeşitli uygulamalar yapıyoruz. Müzik sisteminden tutun, deri döşemesinden, dış, e, aksesuarlarından. Bunun dışında, e, V I P tabir ettiğimiz araçlar, minibüs tarzı araçlarda <clears throat> pardon, dönüşüm, e, uygulaması yapıyoruz. İçlerinde, e, masasından, e, efendime söyleyeyim, işte hareketli koltuklarından, plazmasından, uydu anteninden aklınıza ne geliyorsa, yani teknolojinin bize, e, müsaade ettiği her tür uygulamayı araçlarda başarıyla uyguluyoruz. Bunun dışında, e, teknelerde, e, lüks yatlarda müzik sistemleri, multimedya sistemler, otomasyon sistemleri gerçekleştiriyoruz. Aynı şekilde, e, yine evlerde otomasyon ve müzik sistemlerinde de insanlara, e, istedikleri her konuda yardımcı oluyoruz. E, gerçekten yani baştan işte ben bu işi yapacağım diyerekten işte milyon dolarları harcayıp da böyle bir işe girmeniz mümkün değil. Yani girseniz de böyle bir bütçeyle, e, başarılı olmanız mümkün değil. Çünkü altyapıyı çok iyi bilmeniz gerekiyor. Sıfırdan gelmiş olmanız gerekiyor. Yani otomobilin içerisinde bir, e, vidayı bile sökmüş olmanız gerekiyor. Yani ben işin çekirdeğinden gelen biriyim sonuçta. Yani benim ekibim olmasa da ben tek başıma bir işi, e, A'dan Z'ye sonlandırıp teslim edebilecek durumdayım.
Ustasınız.
Aynen. E, dolayısıyla, e, bu duruma ben en üst, e, kesime hitap etmeyi kendim istemedim açıkçası. E, yaptığım işlerin kalitesi beni bu seviyeye taşıdı. Bu seviyeye geldikten sonra da, e, ben sadece aşağıdaki kalan işleri elemek zorunda kaldım. Yani, e, ucuz işleri elemek zorunda kaldım ki, e, kaliteyi bozmadan, e, daha iyi standartlarla, daha iyi şartlarla, daha iyi kaliteli işler isteyen insanlara hizmet vermek amacıyla.
Evet. E, ayrıca e, bazı markaların da Türkiye'deki en büyük showroom'una sahipsiniz. E, bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Dünyada, e, her ikisi de, e, başarıya koşan markalar. Bu, bu markaların Türkiye'de, e, satışını, montajını, e, başarıyla yapan en iyi firmalardan biriyiz. E, İstanbul'da da şu anda Avrupa'nın en büyük showroom'una sahibiz. E, Bizim koştuğumuz markaların başında gelen ürünler bunlar.
Kaç tane personelle hizmet veriyor firmamız Kevork Bey?
E, şu an sekiz kişi çalışıyor bünyemizde. E, zaman zaman tabii talebe göre yoğunlaşırsak personelimiz artabiliyor.
Hangi saatler arasında açık firmamız?
Sabah dokuz, akşam sekiz arası sürekli hizmet veriyoruz, cumartesi dahil.
Kevork Bey, bu anlamda hizmet almak isteyen lüks araç sahiplerine ne söylemek istersiniz mikrofonlarımızdan?
E, lüks araç sahipleri öncelikle e, neyi yaptırmak istediklerini kendileri e, doğru tespit etmeleri gerekiyor. Doğru tespit ettikten sonra e, bizim gibi, yani biz farklı bir çizgideyiz. Biz kalite anlamında çok üstlere oynuyoruz. E, kullandığımız malzemeler olsun, e, sunduğumuz işçilik olsun, e, ekipman olsun, her şeyde biz en iyisini tercih ediyoruz. Onların da bizi tercih ederken tabii ki bunları e, gözetmeleri gerekiyor ki doğru işi, kaliteli işi alabilsinler.
Çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Kolay gelsin diyoruz o zaman size.
Çok teşekkür ederim. İyi günler, iyi çalışmalar.
Çok sağ olun. Bugün de İstanbul Beşiktaş'ta çok özel bir firmanın konuğu olduk. Bu anlamda hizmet arayışı içerisinde olan herkesi firmamıza bekliyoruz. Buradan aktaracaklarımız bugünlük bu kadar. Söz merkez stüdyolarımızda.